Evet, Dicle Elektrik'in yaptığı işe bakın. Bütün her şey pano açık kırılmış, kepçe kırmış burada. Problem var. 8 saat boyunca aramış, hiç kimse gelmemiş buraya.
Vallahi çalır mı? He?
9 itibariyle bu pano darmadağındı. Biz buraya geldik. Dicle Elektrik'i aradık. 11 saat boyunca bizim burada elektriğimiz yoktu. Pano darmadağın. Kimse buraya sahip çıkmadı. Sonra bizim burada işletmemiz var. 11 saat boyunca jeneratör çalıştırdık. Şimdi arayıp da yetkililerden bilgi istedik, yardım istedik. Kimse buraya gelmedi. Bugün sabah gelmişler efendim. Burayı görüyorsunuz. Telle bağlayıp gitmişler. Sanki diyorsun ameliyat koymuşlar. Bir bakın buraya. Yani bunu şimdi burada civatayla bağlamışlar. Burada okul var. Küçük çocuklar burada top oynuyor. Burada keyif yapıyorlar. Burada herhangi bir çocuğun ölümüne sebep olursa sorumlu kim olacak? Sorumluyu nerede arayacağız? Öncelikle yani geçmiş olsun değil de ellerde sağlık demek varken neden yani buna sahip çıkılmıyor? Bu nereye kadar gidecek? Gerçekten yani biz burada Dicle Elektrik'ten şikayetçiyiz. Göster abim burayı. Bakın burada yüksek gerilim elektriği var. Kim eline atarsa küle dönecek. Yazık, bu memleketimiz bunu hak etmiyor.